Eleşkirt'te 27 sene evvel hükümet tabibi olarak çalışıyordum.
Evet.
Orada böyle Allah'ın sevgili kulları çoktur. Bir gün hastanemde hükümette oturuyordum. Aniden Rıfkı Bey geldi. Yanında da bir tanımadığım bir adam takdim etti bana, Rahmi Bey.
Evet.
Maliye müfettişiymiş. Hoş geldin, kahve ısmarladım bana. Rahmi Bey böyle dindar bir adam, namazını kılan bir zat.
Evet.
Rıfkı Bey dedi ki Rahmi Bey böyle hal sahibi insanları görmek istiyor. Sen burada bilirsin doktor, kimi görelim? Ben de onlara benim yaşımda o zaman Hasan vardı. Kasap. Onunla bir de manifaturacı Hacı Ömer Efendi vardı. Onları gidin görün dedim. Bunlar kalkmış gitmişler öğleden sonra. Hasan'ın mağazası dükkanına gitmişler. O maliye müfettişi bana bir kilo demiş şey ver, kıyma. Peki efendi demiş. Hasan kesmiş kıymayı, el makinesinde öğütmüş vermiş. Rahmi Bey böyle işleri bildiği için, Hasan oralı değil tabi. Demiş ki bu yağlı oldu efendi demiş, istemiyor. Peki efendi başka vereyim demiş. Başka kesmiş, onu beğenmemiş. Biftek vereyim, şunu vereyim, bunu vereyim. Hasan'ı ölçüyorlar. Hasan et bitmiş zaten, bir koyun kesiliyor, küçük bir kasaba orada. Hasan gözleri dolmuş, ağlamaya başlamış. Efendi seni memnun edemedim demiş. Yarın gel de yarın keseceğim koyundan alırsın diye. Bunlar çıkmışlar dışarı. Ben de o sırada Hacı Ömer amcanın orada oturuyorum. Mağazası büyük. Süleyman isminde bir oğlu var. Rus semaveri var orada, Hacı Ömer amcayla oturduk, biz çay içiyoruz. Bunlar gibi, o buyurun dedi. Rıfkı Bey tanıyor Hacı Ömer dedi. Şimdi bizim yeni müfettiş bey geldi. Bir basma alacak dedi. Hacı Ömer Efendi gösterdi. Karşıki rafta dedi Sümer Bank'ın şeyleri vardır. Solmaz dedi. 90 santim eni vardır. 67 kuruştur. Beğendiğini alsın. Bir tanesi mavi bir dallı bir şey. Şunu isterim dedi. Bir göreyim dedi. Hacı Ömer Efendi dedi ki, efendi alacaksan indirsin, bizde yalan yoktur. Solmaz, şunu bunu bunu anlattı bana. Yok müfettiş dedi ki illa göreceğim dedi. Efendi dedi alacaksan indirsin. O Süleyman'ı indir çıkar yoruluyor oğlum dedi.
Yok dedi, illa göreceğim. Hacı Ömer Efendi birden kızdı. Efendi dedi, alacaksan al, almayacaksan çek git dedi. Ben öyle dedi, eşek Hasan gibi değilim dedi. Bunlar mosmor oldu, çıktılar dışarı, ben bir şey anlamadım. Ne oldu amca dedim, müşteriye böyle yapın. Ulan sen de bilmeden söyleme be oğlum dedi. O Hasan dedi eşeğin biridir dedi. Ne olmuş dedi. Arada aşağı yukarı bir kilometrelik yol var Hasan'la bunun işi. Ulan bunlar gittiler dedi oraya. O koyun senin, bu koyun benim. Hasan'ın koyununun altından girdi, üstünden çıktılar. Güya imtihan ediyorlar herifleri dedi. Paramparça ettiler, almadılar dedi. O burada bekar, ben indireceğim, beni imtihan. Ben Hasan gibi değil, eşek değilim, parçalarım adamı dedi. Defolsun gitsinler dedi. İşte bunun o bir televizyondan gördü bunu. Hadise bu işte.